Sen miydin?
Aslında içeriden bir ses geldiğini duydum. Ve sen iyi misin?
Evet, ben iyiyim. Şey, aslında tas elimden düştü. Tek elle saçımı yıkayamadım. Çünkü bu elim hala sargılı. Ben de biraz halsizim Ahem.
Halsiz misin?
Evet, yani iyiyim ama saçımı yıkamak istedim. Sadece bu yüzden. Önemli değil. Gerçekten.
Neden Meti'ye söylemedin? Saçını yıkamasını.
Meti kardeş, Meti kardeş mutfakla meşgul. Çünkü annem ve yengem e, bugün birlikte bir mabede gidecekler.
Bekle. Buraya gel. Buraya gel ve otur. Otur şuraya.
Ne?
Otur dedim.
Ahem, ne yapıyorsun? Ahem, ne yapıyorsun?
Saçını yıkamak istemiyor musun?
Hayır, sen zahmet etme. Kendim yıkarım.
Sessizce otur Gopi.
Ayaklarını uzat. Yavaşça.
Gömleğim.
Ne oldu?
Şey, gömleğin batacak Ahem.
Önemli değil.
Doğrul şimdi. Şimdi biraz dinlen. Sakın ev işi yapayım deme.
Gopi kızım, senin için... Bu ne Gopi kızım? Saçını tek başına mı yıkadın?
Hayır anneciğim. Şey...
Baksana Gopi kızım, yerler nasıl oldu da bu kadar ıslandı? Ben Meti'ye söyleyeyim de gelip yerdeki şu suyu silsin. İşte bunu al. Şimdi dönerim.
Ben çıkıyorum. Ofise gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.